Günaydın. İyi bayramlar. Bugün sana helva yapacağım. Ya da ne istersen. Dün zaten sütlaç yemiştin. Aa, Hint tatlısına ne dersin? Bugün hastaneye gidecek misin?
Hayatım, telefonda sürekli mesajlar gelip duruyor.
Sen bakar mısın lütfen?
Tamam.
Olamaz. Nandini mesaj atmış olabilir.
Kunal'ın şifresi en son şuydu galiba hayatım. Ne oldu?
Aa, kusura bakma. Bir hastanın durumu çok kritikmiş de bu yüzden acilen raporlarını istedim. Yani mesajlar muhtemelen bununla ilgili. Evet, bununla ilgilidir kesinlikle.
Neden bu kadar gerginsin? <laughs> Sorun değil.
Şey...
Bugün çok hayırlı bir gün. Göreceksin, bugün iyi haberler alacağız.
Neden, neden bugün?
Hayatım, bugün bayram.
Aa, tamam.
Bak, kıyafetlerini hazırladım. <laughs> Bugün Pirana ve İşna'yı görüntülü arayacağız, tamam mı?
Hadi hazırlan.
Peki.
Harikasın anne. Etrafı ne kadar güzel süslemişsin. Eğer Nandini burada olsaydı çok güzel işlemeler yapardı.
Sen onu buraya çağır. Ben zaten konuştum. Kız evde tek başına ne yapacak? Gelirse başım gözüm üstüne. Bir şeylerle oyalanır.
Çok iyisin büyük anne. Sen bir tanesin. Vay canına. Herkesin kalp atışı yükseldi. Kunal Malhotra bugün çok yakışıklı görünüyor.
Çocuğa nazar değdireceksin. Kunal, Nandini'yi ara bakalım. Hoparlörü de aç.
Neden? Ne oldu?
Büyük annenin dediğini yapsana. Ne duruyorsun? Neden soruyorsun?
Ara hadi şu kızı. Bir şey konuşmak istiyorum. Elimiz boş değil, çalışıyoruz işte. Arayacak mısın? Bizi işimizden alıkoyacaksın.
Kunal. Büyük anne bayramımı kutlamak için eve davet etti. Yani ben korkuyorum. Oraya gelip de öyle.
Ya Nandini... Büyük annem tam karşında. Hoparlör açık. E hadi ona sen söyle.
Ne oldu Nandini? Neden korkuyorsun ki? Seni arayıp buraya gel dedim sana, değil mi? Biraz kafanı dağıtırsın. Kutlama üçte başlıyor. Ama sen ne zaman istersen gelebilirsin. Dün sana yanlış saat vermişim.
E, Peki büyük anne, ben Saat üç gibi orada olurum. İstediğin malzemeyi de getiririm.
Boş ver tatlım. Sen gel yeter, tamam mı? Görüşürüz kızım. Sonra konuşuruz. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Kusura bakma Nandini. Büyük anne aniden aramamı istedi biliyorum. Çok korktun evet. Bir şey söyleyeceğim. Senin şu kırmızı kıyafetlerini giysene. Benim için. Bir gülümsemeni de yanında getir. Unutma. Bir şey söyleyeceğim. Senin şu kırmızı kıyafetlerini giysene. Benim için. Bir gülümsemeni de yanında getir.
Mauli nerede kaldı ha? Kunal, Nandini'yi arayıp sorar mısın? Bu kız neredeymiş?
Tamam büyük anne.
Pramila?
Ben bakarım.
Nandi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.